Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Haftanın ilk işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. E, dolar haftaya on beş doksan beş seviyesinden başladı. E, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz A B D Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamaları ile e, dolar T L paritesi yukarı yönlü hareket etmesine e, sebep olmuştu. Bugün baktığımız zaman ise on beş seksen beş on beş doksan beş arasında işlem gördü dolar kuru. E, kur tarafında hafif bir geri çekilme görsek de arkadaşlar e, gelen veriler aslında geri çekilmeyi e, desteklemiyor maalesef. E, Merkez Bankası'ndan son dakika enflasyon ve dolar açıklaması geldi. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Mayıs ayı piyasa katılımcı anketi sonuçlarını e, paylaştı arkadaşlar. E, ankete göre katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi e, bir önceki anket döneminde yüzde kırk altı nokta kırk dört iken e, bu anket döneminde yüzde elli yedi nokta doksan iki olmuş durumda. E, katılımcıların E, cari yıl sonu döviz kuru beklentisi de arkadaşlar bir önceki anket döneminde e, on altı seksen beş T L iken e, bu anket döneminde on yedi nokta elli yedi T L oldu. E, on iki ay sonrası e, döviz kuru beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla on yedi seksen dört ve on sekiz kırk yedi olarak e, gerçekleşti arkadaşlar. E, diğer taraftan E, bugünkü kabine toplantısı kur üzerinde etkili olabilir arkadaşlar. E, bir süredir enflasyona endeksli bir ürün üzerinde e, çalışıldığı biliniyor zaten. E, toplantı sonrasında bununla ilgili bir açıklama yapılması durumunda e, yukarıda belirttiğim gibi e, kurda dalgalanma e, gözükebilir arkadaşlar. E, dikkatli olmakta fayda var. E, Dolar kurunu üzerinde önemli olan e, bir diğer faktör de arkadaşlar A B D dolar endeksi. E, dolar endeksi geçtiğimiz haftayı yüzde bir nokta dört oranında düşüşle kapatmıştı. E, dolardaki zayıflığın e, bu sabahta devam ettiğini gözlemliyoruz. E, baktığımız zaman arkadaşlar hemen e, grafiği açalım burada. E, yüz iki bin e, seviyesinde fiyatlıyordu. Evet, yüz iki bin seviyesinde fiyatlıyor arkadaşlar. E, burada e, A B D hakkında aslında bir ayrıntıya değinmek istiyorum size. Öncelikle dolar grafiğimizi bir açalım. Önemli olan arkadaşlar burada şu. E, A B D'de aslında makroekonomik görünümde bir bozulma görünmese de e, perakende devlerinin finansallarının ardından enflasyonun e, şirket karlılıklarına olumsuz etki yapabileceği ve özellikle arkadaşlar Fed'in e, hisse piyasalarındaki oynaklığı bu sefer e, göz ardı ederek faiz artışına devam edeceği beklentileri e, resesyon endişelerini arttırdı. E, kısa vadeli resesyon endişelerinin de arkadaşlar dolar üzerindeki baskı yapmaya devam etme potansiyeli e, yüksek ki e, A B D dolar endeksi de arkadaşlar aylık ortalamasının şu an altında zaten gördüğünüz gibi. E, dolar fiyatı bu hafta iki önemli gelişmeyle hareket edecek aslında. E, küresel pay piyasalarında enflasyon ve büyüme odaklı endişelerle e, satış baskısının derinleştiği görülüyor. E, yeni haftada E, A B D Merkez Bankası'nın toplantı tutanakları ve e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararının yanı sıra yoğun e, veri gündemi takip edilecek. E, Merkez Bankası faiz kararını Perşembe günü açıklayacak arkadaşlar. E, politika faizinde değişikliğe gidilmesi beklenmiyor zaten. E, onun dışında burada e, lira, liralaşma olsun, işte genişleyici politikalar ve e, yurt dışı kaynaklı risklerin ön plana çıkacağı e, öngörüldüğü karar metni takip edilecek mutlaka. E, buradaki ayrıntılar da dolar kuru üzerinde hareketlilik e, yaratabilir. E, onun dışında e, baktığımız zaman dolar T L'de teknik görünüm yukarı yönlü olmaya devam ediyor. E, ancak psikolojik direnç seviyesi olan on altı seviyesine e, hala e, yakın bir bölgedeyiz baktığımız zaman on beş doksan seviyelerinde, e, on beş doksan beş seviyelerine kadar e, hareket etti bugün baktığımız zaman. E, dolayısıyla E, yükselişin devamı için on altı seviyesi üzerinde e, seyirler görmekte fayda var arkadaşlar. on altı seviyesinin aşılması durumunda dolar kurunda teknik görünüm yukarı yönlü olmaya devam edebilir. E, yukarıda zaten on altı yirmi beş e, direnç seviyesi takip edilecektir. on altı seviyesinin aşağısında görülebilecek geri çekilmelerde ise ilk aşamada aşağıda on beş seksen seviyesine kadar e, takip etmekte fayda var. E, zaten dediğim gibi arkadaşlar on altı seviyesine yakın seviyelerde kar realizasyonu için e, güzel seviyeler olduğunu söylemiştim daha önce. E, dolar kuru zaten yukarı yönlü olmaya devam edecek. Fakat burada önemli olan e, yatırımcıların ne kadar üste satarsa, karını ne kadar maksimize ederse arkadaşlar o kadar iyi ve daha sonrası alttan almak için arkadaşlar o kadar e, iyi olacaktır yatırımcılar için. O yüzden on altı seviyesine yakın seviyelerde e, karı realize edebilir aslında yatırımcılar baktığımız zaman. Çünkü özellikle bugünkü gelecek olan E, kabine toplantısındaki dan sonraki açıklamalar arkadaşlar dolar kurunda e, aşağı yönlü bir e, eğilime söz konusu olabilir arkadaşlar. E, biraz da ons altın tarafına bakalım. Ons altın tarafına baktığımız zaman da e, güzel ve etkileyici bir e, çıkış görüyoruz aslında. E, uzun bir süre düşme eğiliminde olan ons altın kendini yavaştan toparlıyor gibi. E, geçen hafta bin sekiz yüz dokuz dolar seviyesinden açılan ons altın e, hafta içerisinde kademeli yukarı yönlü hareketlenmeler gerçekleştirmişti ve haftayı bin sekiz yüz kırk beş dolar seviyelerinden kapatmıştı. E, böylelikle uzun bir süredir e, arkadaşlar altın haftayı yüzde iki seviyelerinde e, yükselişle kapatmış oldu. E, az önce de aslında dolar grafiğinde de söylemiştim arkadaşlar. E, Fed'in faiz artışları ile beraber enflasyonun da e, talep üzerine negatif etki yaparak e, A B D ekonomisini resesyona sokabileceğine yönelik endişelerle e, dolar baskı altında kalmaya devam ediyor. Yani A B D dolar endeksi e, düşmeye devam ediyor. Bu da ons altına aslında pozitif yansıyor. E, anti kur olarak da bilinen değerli madende dolardaki e, zayıflıktan e, destek bulmuş gözüküyor baktığımız zaman da piyasalara. E, ons altın hali hazırda bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesinden geçen iki yüz günlük ortalamasının üzerinde arkadaşlar günlük grafikte baktığımız zaman zaten. E, <clears throat> elli günlük zaten burada dört saatlik grafikte şu an elli günlük hareketli ortalamasının e, üzerinde olduğunu söyleyebilirim size.
Onun dışında e, A B D ekonomisine yönelik oluşan endişeler dolar üzerinde biraz daha etkili olabilir e, ve dolar baskı altında kalmaya devam edebilir arkadaşlar. E, diğer taraftan yükselen A B D on yıllık tahvil faizlerinde zirvenin görülmüş olduğu şeklinde e, bu şekilde e, görüntü de arkadaşlar ons altın üzerindeki e, baskıyı hafifletir nitelikte görünüyor. E, altın yatırımcıları bu hafta e, gelecek olan imalat satın alma yöneticileri endeksine odaklanmış tarafında, e, A B D tarafında. E, piyasa salı günü yayımlanacak olan büyük ekonomilerin e, Mayıs ayına ilişkin imalat satın alma yöneticileri endeksini, yani P M I'ları bekleyecek. E, P M I'lar ile birlikte pandemi kaynaklı tedarik sıkıntılarının yaşanan enflasyon şokuyla e, ne kadar bütünleştiğini şirket bazında e, daha net bir tabloyu ortaya çıkarması e, bekleniyor açıkçası. E, grafik üzerinde e, teknik olarak incelemek gerekirse zaten e, günlük grafikte şu an iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerinde seyrediyor. E, dört saatlik grafiğe baktığımız zaman da yine elli günlük hareketli ortalamasının üzerinde. E, beklentimiz dahilinde zaten bin sekiz yüz altmış altı altmış beş seviyelerinin e, üzerine çıkma potansiyeli olduğunu söylemiştik bin sekiz yüz otuz üç seviyesinin üzerinde kalıcı e, mum kapanışları yaptıktan sonra. E, buradan sonra arkadaşlar e, önümüzdeki günlerde bin sekiz yüz altmış beş e, dolar seviyesini bu direnci kırmasından sonra yukarıya doğru arkadaşlar burada bin dokuz yüz seviyelerine kadar e, bir atak gerçekleştirebilir ons altın. E, şu an arkadaşlar baktığımız zaman e, eğer bin sekiz yüz otuz üç şu seviyelerden giren e, yatırımcılar bin sekiz yüz altmış beş seviyesinde karımızı realize edebiliriz. E, daha sonra aşağı geri çekilmesi durumunda tekrar bin sekiz yüz otuz üç seviyesinde e, alımlar arkadaşlar tekrar tepki alımları gelecektir zaten. E, baktığımız zaman bin sekiz yüz altmış beş seviyesine geçmesiyle arkadaşlar tekrar bin dokuz yüz dolar seviyelerine kadar e, uzayabilir e, ons altın. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar yatırımcısına gerçekten e, bak güzel para kazandırdı. E, geçen haftaya kadar zaten dokuz yüz iki dokuz yüz beş seviyelerinde fiyatlarken e, bugün gün içerisinde dokuz yüz elli beş seviyeye kadar e, yükseldi arkadaşlar gram altın. E, geçen hafta beş gün boyunca pozitif kapanış gerçekleştirdi. E, şu an günlük grafikte bakıyoruz. Özellikle e, dolar T L tarafında e, yükselişin inatçı ve kalıcı olması, e, geri çekilmelerin çok e, düşük kalması arkadaşlar gram altını yukarı yönlü e, tetiklemeye devam ediyor. E, bunun yanı sıra az önce e, gösterdiğim ons altın grafiği de arkadaşlar e, yükselmeye bin sekiz yüz altmış beş seviyesine kadar yükselmesiyle arkadaşlar burada da e, hareketine hız kazandırmış durumda gram altının yukarı yönlü hareketine. E, Bugün gerçekleşecek olan yurt içinde kabine toplantısında e, ekonomiye yönelik açıklamalar gelecek arkadaşlar. Eğer e, elle tutulur e, güzel somut adımlar e, atılırsa e, dolar kurundaki geri çekilmeyle arkadaşlar burası da dokuz yüz kırk seviyesine aşağısına doğru bir yol e, alabilir. O yüzden e, gün buraya çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, toplantıdan sonra dokuz yüz kırk seviyesine aşağısının gelmesi durumu mutlaka stop losslarımızı devreye sokmamız gerekiyor. Yukarıdaki beklentim şu an dokuz yüz kırk seviyesinde e, kalması durumunda arkadaşlar. Ons altında beraber e, dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar yükselebilir. E, Dolar T L grafiğinin Yani on altı seviyesini geçmemesi durumunda e, yani çok da bir destek alacağını düşünmüyorum açıkçası. Ons altın çünkü e, bin dokuz yüz dolarlara kadar yükselmesi durumunda burası dokuz yüz seksenlere kadar uzayabilir. Dediğim gibi dolar kuru destek vermezse arkadaşlar e, burada bir e, yatay olarak pozisyonuna devam edebilir arkadaşlar gram altında. E, biraz da gümüş ve Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman zaten arkadaşlar yatay bir gidişat görüyoruz. otuz bin seviyesinin hemen aşağısına iniyor. Daha sonra hemen yukarısına çıkıyor. E, kripto para piyasası Bitcoin'in yeniden otuz bin dolar e, fiyat seviyesini aşması ile birlikte e, yeni haftaya aslında yükseliş yönlü fiyat hareketleriyle e, başladığını görüyoruz arkadaşlar. Panik satışlar şu an için e, bitmiş gibi gözüküyor aslında. E, kripto para piyasasının yüzde üç nokta ikilik bir artış ile e, bir nokta üç trilyon dolar seviyesinde seyrettiği bugün arkadaşlar e, Bitcoin fiyatı şu an e, otuz bin dört yüz kırk dolar seviyesine fiyatlıyor. E, son dönemde e, birçok kez otuz bin bandı seviyesinde dalgalanan Bitcoin fiyatı e, oldukça sıkışmış bir durumda baktığımız zaman aslında. E, yaşanan son düşüş sonrası yükseliş trendine geçemedi bir, e, bir türlü Bitcoin. E, otuz bin seviyesinde oldukça sağlam bir destek seviyesi e, olmuş durumda arkadaşlar baktığımız zaman. E, diğer taraftan Bitcoin'deki bu son e, konsolidasyon, e, Fed'in son eylemlerinin ardından e, bu artan piyasa belirsizliği arkadaşlar e, bir sonucu olarak ortaya çıkıyor aslında diyebiliriz ve yatırımcıların e, daha riskli varlıklardan uzaklaşmasına neden oluyor bu şekilde olunca da. Ancak burada baktığımız zaman Bitcoin'in fiyat trafiği incelendiğinde e, boğalar yakın gibi gözüküyor. E, ayrıca E, Glassnode verilerine göre de kripto para birimlerinin yüksek oranlı değer kayıpları kaydettiği bu son e, haftalarda portföyünde e, on binden fazla B T, e, Bitcoin tutarı e, arkadaşlar adreslerinin sayısı da e, yükselişe geçmiş durumda baktığımız zaman. Yani genel olarak grafik üzerinde incelemek gerekirse e, çok ciddi bir yükseliş beklemiyorum aslında Bitcoin'de e, altmış sekiz bin yetmiş bin dolar seviyelerine kadar beklemiyorum ama en azından otuz bin dolar seviyelerinden toparlanıp tekrar yukarıda kırk bin, otuz sekiz bin e, seviyelerine kadar yükselme potansiyeli e, var arkadaşlar Bitcoin baktığımız zaman. E, otuz bin dolar seviyenin üzerinde dediğim gibi birkaç günlük e, günlük grafikte e, kalıcı mumlarla beraber arkadaşlar e, alımlar tekrar tepki alımları gerçekleşip kırk bin dolar seviyelerine kadar yukarı çıkma potansiyeli e, bulunuyor baktığımız zaman Bitcoin'in. Biraz da gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar zaten e, yukarıya giden trendimiz devam ediyor arkadaşlar. Burada on yirmi seviyesinden e, almış olduğu destekle beraber arkadaşlar e, şu an dört saatlik grafikte inceliyoruz. E, on bir otuz seviyesinde fiyatlıyor. E, gün içerisinde on bir otuz altı seviyesine kadar yukarıya çıkmış durumda. Zaten burada baktığımız zaman e, on bir kırk üç kırk seviyesi arkadaşlar güzel bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. E, bu seviyenin geçilmesi durumunda arkadaşlar yukarıda on bir seksene hatta on iki seviyelerine kadar e, yakın bir e, çıkış bulunabilir arkadaşlar.
E, alım için şu an on bir kırk üç seviyesinin üzerinde kalıcı mumlara dikkat etmek lazım. E, dediğim gibi bugün kabine toplantısı var. Dolar T L'de eğer e, gerçekten e, güzel bir adım atılırsa arkadaşlar, açıklama gelirse e, dolar T L kurundaki geri çekilmeyle burada biraz geri çekilme görebiliriz. E, duruma göre arkadaşlar çok ciddi bir geri çekilme göreceğini düşünmüyorum arkadaşlar gümüşün. E, maksimum on seksen seviyesine kadar e, gerileyip daha sonra tekrar e, tepki alımlarıyla beraber arkadaşlar e, yukarıya gitme, e, gitme potansiyeli mevcut. E, kar realizasyonları için arkadaşlar e, yine güzel bir noktada olduğumuzu söylemekte fayda var. Dediğim gibi e, işini e, şu an biraz daha e, yatırımını riske atmak istemeyenler için e, karımızı burada alıp tekrar on bir kırk üç e, seviyesinde e, devam etmesi durumunda tekrar alımlarımızı burada e, sağlayabiliriz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler dilerim. Herhangi bir soru sormanız durumunda bana mail adresimden ulaşabilirsiniz. Ee, özellikle Instagram hesabımızda takip ederseniz orada çeşitli bilgilerden de faydalanabilirsiniz.